Bir sonraki yarışa gidelim. Performansımıza bakalım ama abi geliştiremiyoruz ki arabayı ya. Yani bu limitin beş yüz olması zorluyor. Motora bakalım abi. Motoru değiştirmiş miyim? Bakayım. Yo, stokta olan motor aslında. Zaten motoru değiştiremiyorum. Param yetmiyor. Turbo alabiliriz ama turbo alınca puanımız artıyor abi. Yani bu hızlanmayı arttırmamız gerekiyor ama bir yandan da puanı aşmamamız gerekiyor. Çok garip. Kamil'in sporu almamış mıydık biz? Bence önceliğimizin yol tutuşu olması lazım. Bunların hepsini sıfırlıyorum. Çünkü arabanın gerçekten yol tutuşu berbat. Şöyle diğer bütün lastikler dursun. Her şeyi sıfırlayacağım. Tamam, her şeyi sıfırladım. Önce platform ve yol tutuşuna bakıyorum abi. Helezon yayı ve amortisörleri yarış paketine çektim. Ön viraj demirlerini yarış paketine çekiyorum. Arka viraj demirlerini de aynı şekilde. Denge çubuklarını. Ağırlık azaltmaya gidelim. Ya da şunu spora alalım. Bir dakika. Ağırlık azaltmayı yarışa alalım. Tamam, ne oldu şimdi? Ya, yol tutuşu üçün üstüne çıktı. Hızlanmamız az kaldı. Hızlanma içinde motora bakalım. Hmm, pahalı geliyor. Valve'lere bakalım. Yani valve bir tık hızlanma sağlıyor. Valve geliştirmesi. Başka silindir hacmine bakalım. Buna paramız yetmiyor. Pistonlara bakalım. Bunlara da yetmiyor. Aslında volan değiştirmemiz daha iyi olur. Volan hem e, yol tutuşunu hem frenlemeyi hem de hızlanmayı etkiliyor. Tamam. Soğutmaya bakalım. Sokak paketinde mesela hızlanma üçe ulaşıyor abi. Ve puanımız da dört yüz yetmişte kalıyor. Çok iyi. Tamam. Sokak paketini aldım. yirmi beş kredimiz kaldı zaten. Puanımız düştü aslında ama yani maksimum hızımızı düşürdük ve yol tutuşunu arttırdık. Frenlemeyi arttırdık. Böylece virajları daha kolay alabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım, deneyeceğiz bir sonraki yarışta. Devam et diyorum abi.
Nürburgring Short Circuit has subtle elevation changes through eleven demanding turns, leaving some corners blind on approach. So positioning the car into each braking zone is critical.
Tamamdır. Doğru zamanda performans geliştirmesi yapmışız abi. <laughs> Antrenman yapalım bir öncelikle. Hmm, frenleri güzel. Yol tutuşu da kısmen daha güzel gibi ama şimdi yağmurlu havayla tabii kuru pisti, yani yaş pistle kuru pisti tabii karşılaştırmak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama daha iyi gibi gözüküyor şu anda. Hızlanmamız da fena değil.
Yine bir yol tutuşu sorunumuz var ufak. bir elli beş veya daha hızlı diyor. bir elli beş virgül yirmi iki. Bakalım becerebilecek miyiz? Hadi. Yok, yapamadık. En son patladığımız iki tane viraj mı vardı? Bir viraj vardı galiba. Orada yine aynı hatayı yapmazsak bence güzel bir süre çıkartırız. Arabanın savrulma eğilimi de çok. E yani o dengesi çok iyi değil.
Sanki bu sefer olacak gibi. Hadi. Olmadı yine ya. Bir öncekinden daha iyiydi sanki ama. Sanki, sanki bu turda da şey yapamayacağız. Geçemeyeceğiz. Daha doğrusu en iyi sürede tamamlayamayacağız gibi. Gerçi yeşilledik burayı. Hadi bakalım. Lan hadi ya. Bir türlü giremedik oraya ya. Yarışa gidiyoruz abi. Bu sefer on ikinci sıradan başlayalım. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Pedalla da aragaz yapmak çok keyifli. <laughs> Çok ani durdunuz be. Bak yine hava kapanıyor ya. Oğlum bir güneşli günde yarışamayacak mıyız ya? Niye kaydın şimdi abi? Şu an kayacak bir durum yok ki. Ya inanılmaz ya. Yani arabanın kayması için bir şey yapmıyorum yani özellikle. Çok tuhaf. Neyse. onuncu sıradayız en azından şu anda. Ah ya. Birini solladık galiba. Ceza. Aha ceza yok. Çok şükür. Ya vurmayın zaten kayıyoruz ya. Tamam sekizinci olduk. Çıkma. Tamam, bir kişiyi daha geçtik. Ama tam da geçememişiz. İtti bizi. Kaymasak ben de onu iteceğim ama kayıyoruz. Toparlayamıyoruz sonra.
Vurma lütfen. Tamam, ondan kaçtık. Hadi hızlan be oğlum. Hadi. Tamam, şuna bir çarpalım da. <laughs> Bir kere de bir çirkeflik yapalım. Yapalım. Aa, uyarı aldık lan. Tamam, bir daha çarpmayacağız mı demek oluyor bu. Lan ya. Neyse, ceza almadık, sıkıntı yok. Yani araba çok fazla patinaj yapmaya e, eğilimli. Virajdan çıkarken gaza basıyorum. Hemen pati atmaya başlıyor, kaymaya başlıyor. Şu, şöyle düz bir yol olsa şunun gibi rahatça geçeceğiz ama sadece tek bir yerde var. Bir de zaten belli bir noktada yetişiyorlar. Bak yine itiyor. Tamam, beşinciyiz. İki tur daha mı kaldı?
Three more.
Şu virajda birini geçersek çok güzel olur.
Geçtik. Ama konumumuzu korumamız lazım. Tamam, koruduk abi. Birinci olma ihtimalimiz var gibi gözüküyor şu an için. Yani bir hata yapmazsak. Şu düzlükte bir mesafeyi kapatırsam belki virajlarda bir kişi daha geçebilirim. Bir tık mesafe kapandı. Yalnız yorucu bir parkurmuş. Tur sayısı fazla olduğu için. Bir kişiyi geçtik mi burada? Geçemedik. Ama daha yakınız en azından.
Güzel geçtik. Güzel geçtik. Ha, ikinci olma şansımız da var. Yaklaştık. Ha, bir turumuz daha var. Bence ikinci olabiliriz. Birincili, birinciliği bile zorlayacağım.
One more. Finish strong.
Çok iyi aldı virajı. Geçemedim. Öne geçmeye çalışırken geride kalmayalım. Bak ya, dönüşe bak ya. Bence lastiklerde bir sıkıntı var ya da baksana dönerken, yani dönüşün son kısmında zorlanıyor. Çık şuradan. Burada bir çirkeflik yapabilirsem ikinci olabilirim belki. Aynen oldum. Uyarı aldım sadece. Tamam, ikinci oldum abi. Güzel.
Good work out there.
Evet, gerçekten güzel iş çıkardım. on kişi atladım ya. Devam et diyelim.
Oo, on dokuz bin iki yüz elli kredi. Güzel. Okay. Bayağı güzel bir kredi. Tur sayısı fazlaydı büyük ihtimalle o yüzden. Devam et diyelim.